Merhaba, şu an Atatürk Devlet Hastanesi Muncurlu Yerleşkesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin önündeyiz. Mart 2022 tarihi itibariyle buranın kadın doğum, çocuk acil ve çocuk yoğun bakım ünitesi olacağına dair bir müjde verilmişti bize. Ve 6-8 ay içerisinde de teslim edilebileceği mevcut vekilimiz ve önceki dönem Sağlık İl Müdürümüz tarafından bize söz verilmişti. Şu an tarih Nisan 2023. Ne kadın doğum, ne çocuk acil, ne çocuk yoğun bakım ünitesi henüz halkın hizmetine açılmadı. Gerekli bütün ihaleler yapılmış olmasına rağmen neden burası halkımıza bu şekilde hizmet vermemektedir? Biz bunu öğrenmek istiyoruz. Yetkililerden bu konuya en kısa sürede çözüm bulmalarını rica ediyoruz. Eğer ki bulamıyorlarsa 15 Mayıs'ta 2 ay içerisinde biz burayı teslim edeceğiz. Yani Temmuz 2023'te burası halkımıza açılacaktır. Bunun sözünü veriyoruz. Söz veriyoruz. Baharlar gelecek.